Anadolu Isuzu grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda dört yüz hedefine giden süreçte bir önceki hedef noktamız olan üç yüz yirmi beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarı hedeflerine doğru giden süreci başlatabilir demiştik. Gördüğünüz gibi bu bölgedeki şablon durumunda kanal direncini oluşturmuş ve o bölgeyi test ettikten sonra da bu ara bölgede haftayı kapatmış, üç yüz yirmi beş bölgesinde destek yapmaya çalışan bir görüntü oluşturmuş durumda. Şu anda tabii ki üç yüz yirmi beş bölgesinin altında düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri başlatma ihtimalini çoğaltan bir görüntüyle haftayı kapatmış gözüküyor. Bunu devam ettirip kanal bölgesinin üzerine geçebilirse tabii buradaki zirve bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. üç yüz yetmiş dokuz bölgesi. Onu geçip üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra dört yüz hedefini rahatlıkla gerçekleştirip dört yüz elli ve beş yüz hedefine doğru gitmek isteyen, şablon durumunu oluşturmak isteyen bir durum meydana getirmeye çalışacak. Fakat burada en önemli durum tabii ki bu zirveyi geçip üzerinde kalıcı kapanışları yapıp yapmayacağı. Bunu oluşturabilirse yukarı yükselişlerin başlangıcını tamamıyla devam ettirme ihtimaline doğru giden süreç oluşacaktır. Bu bölümde tabii ki orayı geçip üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece de tekrar geri çekilmelerle güç kazanma hareketleri yapmak isteyen bir şablon durumunu oluştursa da buradaki en önemli durum destek bölgesi olan şuradaki şablon bölgemizin iki yüz doksan beşin altına düşüşlerin olmaması. Bu düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin çoğalma ihtimalini devam eden görüntü meydana gelmiş durumda. iki yüz doksan beş altına sarkmalar oluşursa yarı yarıya stop bölgesi iki yüz kırk beşte halen daha güncel olarak takip ediyoruz ve kesin stop noktası olarak da iki yüz on dört bölgesini önemseyerek takip ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerini devam ettirme ihtimalini daha yüksek olarak takip edebiliriz.
Doas grafiğimizde yüz hedefimiz vardı ve yüz hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da yüz on beş hedefini vermiştik. Şu bölgede gerçekleşen yüz hedefinden sonra bu haftada gördüğünüz gibi yüz üzerinde kalıcı kapanışları sağlayan bir durumlu haftayı kapatıp şu şablon bölgesinin içerisinde tepkisi hareketleri devam ettirip burada tabii ki yüz on beşten önceki en önemli direnç noktası da şablon bölgesinin üst noktası olan yüz on bölgesi. O bölgenin üzerine çıktıktan sonra hacimli yükselişlerle daha yukarı gitmek isteyen bir görüntüyü meydana getirmeye çalışan şablon durumunu oluşturacaktır. Geri, geri çekilmelerde tabii ki öncelikle birinci hedef noktamız olan yüz bölgesi destek noktamız olarak takip edeceğiz. Daha sonra da yarı yarıya stop noktamız olan doksan beş bölgesini takip edebiliriz. Daha aşağıda kesin stop noktası olarak da seksen sekiz otuz beş bölgesi en önemli destek noktamız olacak. O bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerdeki yüz on beş hedefini rahatlıkla gerçekleştirme ihtimali devam ettiren süreci oluşturmuş durumda. Ford Oto grafiğimizde üç yüz elli hedefimiz vardı ve üç yüz elli hedefimizin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra artık dört yüz hedefimize doğru giden süreci bu hafta için başlatmış oldu. Cuma günkü kapanışla beraber üç yüz elli hedefimizin üzerinde kapanışları oluşturdu. Tabii bu bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları da devam ettirdiği sürece şu şablon bölgemizin içerisinde güç kazanma hareketlerini yapabilir ve şablon bölgemizin üst noktası olan üç yüz yetmiş beş bölgesi de en üst direnç noktasını oluşturan durumda. Oraya geçilirse dört yüz ve daha yukarıdaki hedeflere doğru da gitmek isteyen şablon durumunu meydana getirecektir. Geri çekilmelerde üç yüz otuz beş bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyoruz ve üç yüz on yedi elli bölgesi de bizim için en önemli kesin stop noktası olarak oluşturduğumuz destek noktamız. O bölgelere yaklaşmalar meydana gelirse kesin stop noktası olarak takip edeceğimizden dolayı zincir stop emirlerimizi mutlaka yazıyoruz. O bölgenin altında düşüşlerde tehlikeli durumlarla karşılaşmamak için. Karsan grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda sekiz elli hedefimiz var. sekiz elli hedefimizin üzerinde Kalıcı kapanışlardan sonra da dokuz elli hedefini oluşturmuştuk. sekiz elli bölgesini şu bölgede gerçekleştikten sonra bu hafta içinde tekrar test eden bir şablon durumunu devam ettirmiş gözüküyor. Artık sekiz elli üzerinde kalıcı kapanışları yapmak isteyen bir haftayla karşılaşıp daha yukarı hedeflere gitmek isteyen bir görüntü oluşacaktır. Fakat sekiz elli üzerinde kalıcı kapanışları sağla-, sağlayamadığı sürece de tekrar geri çekilmelerle yedi altmış beş bölgesini yarı yarıya stop noktamız olarak oluşturmuştuk. altı seksen bölgesinde kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşler de olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini güç kazanma hareketlerinden sonra mutlaka oluşturacağı şablonda dokuz elli hedefini rahatlıkla gerçekleştirip üst bölgelerdeki hedefe doğru gitmek isteyen şablon durumunu devam ettirecektir. Otokar grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda yakın hedef bölgesi olarak beş yüz elli hedefini belirlemiştik ve bu beş yüz elli hedefine giden süreçte de yarı yarıya stop noktamız beş yüz iki bölgesiydi. Kesin stop noktamız da dört yüz yetmiş beş bölgesi. Gördüğünüz gibi yarı yarıya stop bölgemizin altına düşüş de bu haftayı kapatmış gözüküyor. Tabii şu an için artık o bölge, yani beş yüz iki bölgesi direnç durumunu almış durumda. Üstüne geçip kalıcı kapanışları sağlayamadığı sürece yarı yarıya stop noktamıza kadar düzeltme durumlarını devam ettirme ihtimali oluşacağından dolayı dört yüz yetmiş beş bölgesine yaklaştıkça kademe durumlarına göre zincir stop emirlerimizi mutlaka yazalım. Çünkü daha aşağıya derin düzeltme durumlarıyla karşılaşmamak için de o bölgede stop yapıp alt bölgelerden lot çoğaltma işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Tofaş grafiğimizde oluşturduğumuz doksan bir hedefi gerçekleşmişti ve bu haftada üzerinde kalıcı kapanışları sağlayan bir görüntü oluşmuş durumda. Kanal desteği çalıştığı sürece de yukarı devam etme ihtimali ve yüz hedefini rahatlıkla gerçekleştirme ihtimalini oluşturan bir görüntü devam ediyor tabii ki. Ama öncelikli olarak tabii ki bu bölgedeki yarı yarıya stop noktamız olan seksen üç doksan beş bölgesi önemli durum teşkil ediyor. O bölgenin altına geçişlerdeki kesin stop noktası olarak da yetmiş yedi on beş bölgesini takip etsek de öncelikli olarak tabii ki seksen üç doksan beşin altına düşüşlerin olmadığı sürece yukarı yükselişleri gerçekleştirip yüz hedefini rahatlıkla gerçekleştirip o bölgede tutunma hareketlerini yapmak isteyecektir ve bunu sağladıktan sonra da daha yukarı hedeflere doğru gitmek isteyen süreci mutlaka başlatacaktır.
Türk Traktör grafiğimizi oluşturduğumuz şablon durumunda iki yüz elli sekiz yirmi beş hedefimiz vardı ve bu bölgede iki yüz elli sekiz yirmi beş bölgesinin üzerine geçişte sağlamız geçiş yapsa da bu bölgede üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadan düzeltme durumunu oluşturdu ve bu haftada tekrar düzeltme yaptıktan sonra yarı yarıya stop bölgemize yaklaştıktan sonra vermiş olduğu tepkiyle beraber de yukarı tekrar tepkisi hareketleri başlatıp üst bölgelere doğru taşımak isteyen bir görüntü meydana getirmiş gözüküyor. Tabii şu an için bir önceki hedef noktamız olan iki yüz elli sekiz yirmi beş bölgesi gördüğünüz gibi burada direnç olarak tekrar çalışmış. Üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse de yukarı geçişin ihtimalini çoğaltan görüntü oluşmuş durumda. Bu durumda tabii geri çekilmelerde yarı yarıya stop noktası olarak takip edeceğimiz iki yüz otuz beş bölgesi en önemli destek noktamız. O bölgenin altına geçişler meydana gelirse de iki yüz yirmi beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz.